Merhaba, bugün elemanları rastgele girilen yirmi beş elemanlı dizilerin en büyük ve en küçük elemanlarının dizinin kaçıncı elemanı olduğunu gösteren programı oluşturacağız. Ee, ilk olarak yirmi beş tane dizi atadım. Int en büyük ve en küçük ataması yaptım bu kısımda ve onu ekrana yazdırdık. For döngüsünde rastgele sayıları oluşturup dizilere yerleştirdim. En büyük ve en küçük içinde diziler olabilmesi için sıfır atadık. Ee, if formülü içinde en küçük olan sayıyı ve sıra numarasını buldum. Aynı şeyi en büyük sayı için de yaptık. Sonra en büyük ve en küçük sayıları toplayıp toplamın içerisine atadım. Toplamı da ikiye bölüp sonucun içerisine atadım. Ve son olarak en büyük ve en küçük sayıların dizi sırasıyla birlikte bunları ekrana yazdırdım. Çalıştırıyorum kodu. Bu şekilde ekran çıktısı oluşuyor.